Kuru kuru oturacağız mı böyle bugün?
Ne yapalım?
Bu da bitti bak. Kek yok, börek yok, pasta. Aha! Elimde aşırı iyi bir tarif var.
Tatlı olmasın bu sefer.
Tatlı değil, hamurlu. Küçük küçük ekmekler. Ortada peynir. Banmalı ve yemeli. Gideyim mi?
Koş.
Sürprizlerle dolu bir kadınım ya, yemin ediyorum. Hamura bak be. Hamur mayaladım. Mayalı hamurlarımızı böyle küçük küçük toplar yapıp diziyoruz. Brie peyniri. Ortasına koyuyoruz, tamam mı? Sonra ekmeklerimizi etrafına dizi dizi veriyoruz. Papatya gibi oldu bu. Çok şeker. Üstlerine erimiş tereyağı, sarımsak ve kekik karıştırdık. Siz hamuru daha fazla yapıp bütün tepsiye dizebilirsiniz. Biz az yaptık, az yiyelim diye. 80 derecede hamurlarımız kızarana, peynirimiz gevşeyene kadar pişecek. Hadi gidiyoruz.
Oldu mu?
Hoppa bak. Bunu yemenin sırrı. Bir tane alıyorsun buradan. Ona banıyorsun.
Ama böyle.
Uf, ortayı patlat.
Ay!
Olmuş mu? Dur ben daha yemedim. Çok sıcak. Bu sefer başarmış mıyım?
Bayağı iyi.
De diyebilir miyiz? Zeynep hamur işinde çok iyi.
Evet, sen hamurda iyiymişsin.
Hamur ve tarçında ben çok iyiyim.
Tatlıdan uzaklaş, hamura yönel.
Abo.
Bayağı.
Bunu yapın. Zeynep yapabildiğine göre herkes yapar diyoruz ve... Tohumlar fidana, fidanlar ağaca.